Ruh parçam, bu kelimeler senin içindeki unutulmuş bilgeliğe dokunsun. Bu bölümde senden bir şey götürüyormuş gibi hissedilen ama aslında sana neyin eksik olduğunu gösteren bir duygunun izini süreceğiz. Kıskançlık. Sakince içe dön ve bu duygunun sana ne anlatmak istediğini birlikte keşfedelim. Kıskançlık nedir? Kıskançlık, bir başkasının sahip olduğuna duyulan özlem değil sadece. Aynı zamanda kendimizi yetersiz hissettiğimizin, içsel boşluklarımızın yankısıdır. Kıskandığımız her şey aslında içimizdeki potansiyelin farkında olmadığımız alanlara işaret eder. Kıskançlık hangi organlarımızı etkiler? Safra kesesi ve karaciğer. Bastırılmış öfke ve kıskançlık bu bölgelerde enerji tıkanıklığına yol açar. Mide. Kıskançlıkla birlikte gelen değersizlik hissi mideye baskı yapar, hazımsızlık ve sindirim sorunlarına neden olabilir. Gözler, başkasının hayatını gözetlemek deyimi boşuna değildir. Kıskançlık uzun vadede göz sağlığını da etkileyebilir. Şifa cümlelerimiz ile devam edelim. Benimle birlikte tekrar et ruh parçam. Ben eşsizim, kimseyle kıyaslanmam. Ben eşsizim, kimseyle kıyaslanmam. Ben eşsizim, kimseyle kıyaslanmam. Hayat bana ihtiyacım olan her şeyi zamanında getiriyor. Hayat bana ihtiyacım olan her şeyi zamanında getiriyor. Hayat bana ihtiyacım olan her şeyi zamanında getiriyor. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Bu an içindeki gölgeyle el sıkıştığın an olsun. Çünkü sen artık başkasının ışığına hayran kalmak yerine kendi ışığını açmaya hazırsın. Yolun açık, ruhun uyanık olsun. Bir dahaki buluşmamıza kadar kendi ışığını parlatmayı unutma.